Şimdi gezmeye geldik.
Merhaba, merhaba.
Müzeye. Etnografya Müzesi'ne geldik.
Arkeoloji ve Etnografya Müzesi. Şu an bahçesindeyiz. İçerisini bitirdik. Çok güzel.
Fotoğraflarımızı beklemede kalın. Az önceki video, bir önceki videomuzu çok beğendiğiniz için bu sefer daha nezih bir ortama gelmeye karar verdik.
<laughs> Yurttan ayrıldık.
Tarlalardan çıktık. İnşallah bunu beğenirsiniz.
Yurttan ayrılmaya karar verdik. Böyle.
Hadi fotoğraf çekinelim. Çok güzel görünüyor.
Arkeoloji Müzesi'nden çıktık.
Rokaçi Müzesi'ne gidiyoruz.
Evet.
Neresi bir yer hiçbir fikrimiz yok.
Adı garip sadece Balkan şeyi. Hayır sağda. <laughs> Rakoçi Müzesi'ni çok merak ediyorum. Bir de yine belediyenin ufak müzeleri var dendi. Belediyenin ufak müzeleri var dendi ama onları bilmiyoruz. Onlara bakmayız büyük ihtimalle bugün. Değil mi? Rakoçi yeter. Manzara bravo. Hadi gidelim.
Bugün üçümüz de gördük mesajlar okumadan tanımıyorum.
Evet ya.
Arrived.
Hepimiz farklıyız. Sağda gösteriyor müzeyi şu anda.
Şurası mı acaba? Şurası kanka.
Höf. Dinle diyor. Hören değil mi dinlemek?
Hayır bir şeyler yazıyor tanınma.
Höf değil. Kanka bilmem, o kadar Almancamız yok bizim.
Kanka hör, hör'ün şey.
Höf diyor ama.
Hör yazıyor kanka.
Höf yazıyordu.
Hör yazıyor sadece.
Hör yazıyorsa dinle duymak gibi bir şey.
Ya emir veriyorsun. Daha geçen de şey izledim onu.
Evet tamam be.
Ay ne güzel.
İmparator. Yol çok güzel.
Ben yeni yerleri keşfetmeyi çok seviyorum. Ama bak şu yaşanmışlıkları var ya benim baksana.
Ben de.
Ya siktir git dedim, amına koyarım seni. Harbiden böyle dedim.
Kim bilir bu evde ne farklı olur, ne olmuş olurdu.
Kim bilir belki de.
Peşinde iki gerçekler var.
Ya salak ya. İstemiyorum dedim. Atma takla. Nerede ya?
Nerede? Sağ demiştin. Google Maps'ten bak.
Arkadaşımızı yaka paça salondan atalım lütfen. Allah razı olsun. Ben de seni alkışlıyorum.
Sen daha ilerideymiş.
Google Maps'ten bakacaksın. Araba çarpacak kaldırımı.
Biraz daha iyi. Ne yapayım, kaldırım bir kişilik. Allah Allah. Tamam. Mallar da çıksın. Manzara çok güzel ama. Yes. Hayır. Az daha ileride, aşağıda. Burası değil.
Kanka burası.
Burası değil kanka.
Burası.
Eminim değil.
Bu kadar yok burası işte.
Hayır değil.
Efsa burası.
Hayır değil.
İstersen girelim.
Var mısın iddiasında? Burası değil.
Bir dakika dur bakıyorum.
Burası değil. Burası başka kafe.
Hadi beş.
O zaman Ziya Bey bana götten verecek ve bu düşmanlık sona erecek.
Kahverengi kamera gibi kadın.
Çok benziyor ama.
Rakoçi Müzesi buradaki. <laughs> Sizi çekeceğim artık. Ben kendimi çok çektim. Manzara çok güzel. Rakoçi'ye gidiyorum. Götümü çekiyor ya. Hayır mal. Bizi çekiyorum.
Diyorlar.
Abi benim de ağzıma birazcık su döker misiniz?
Ay.
Burasıymış. Güzel duruyor. Bilmiyorum.
Anne saygı.
Böyle. Macar Müzesi burası. Girelim. Aa, müze ziyarete kapalı diyor. Beni çekiyorsunuz. Macar Müzesi'ne geldik.
Böyle. Bu adam kim? Bu adam biri mi? İkinci Rakoçi'ymiş bu adam.
Bu adam benim babam bu arada. Çek
Gel baba, <laughs> baban da fotoğrafını. Kanka geç çekeyim, çekemedim.
Beyefendi, benim sizle ne samimiyetim var da benimle şakalaşıyorsunuz? Ha öyle.
Ben de çok sorum. Lütfen el sürmeyiz. Aa, resimlere bak. Kanka bahçeye en son çıkmamız gerekmiyor mu? Oha buraya gelin dediği yere bakın ya. <laughs> Oha buraya gelin çabuk çabuk.
Çok güzel ya.
Kamera varmış.
Burada eski Macarlar boya yapıyor.
<laughs> Bir daha söyle, bir daha söyle.
Eski Macarlar burada boya yapıyorlarmış.
Evet bakın.
Türkler diyorum.
Hocam önemli.
<laughs>
Buraya aslında Nazlı'nın babası boyadı.
Bir iki de. Üç değil.
Aslında burası bir workshop. Boyalarla alıyorsun, istediğini yazabiliyorsun bu duvarlara.
Hayır, ben kalkmayı izleyeceğim.
Yazabiliyorsun istediğini.
<laughs> A kalp M.
Küfürlü şeyler olmadığı sürece ve Macar e, nefret söylemleri olmadığı sürece istediğinizi yapabiliyorsunuz.
<laughs>
Devam edebiliriz.
Kırım Tatarları çok yaşasın. Bakın yani burada bunu belirtmek lazım ki.
Ben okuyayım. Yani şurada burada belirtmem lazım ki güzel kaleme alınan bir mektup uzaktan bakıldığında bir tepecik gibi görünen. Beni çekiyor musun?
Evet.
Azıcık uzaktan çekiyorsun. Ve gümüş örtüsü kaldırılmış gözlerine serilen gümüş bir yaylayı andıran üzerine yoğurt dökülmüş leziz bir lahana dolması.
Lahana dolması sensin.
En sevdiğim şey.
<laughs> En sevdiğim en sevdiğim. Lahana dolması.
Bakın bu lahana dolması.
Şey çıkacak. Gitti.
Bilmiyorum, bir iki tane daha var herhalde.
Ay telefonumu düşürsem çok şey olurum.
Flash tutayım mı?
Kanka tutsana bir içine bakalım. Tutuyor musun?
Hiçbir kadın dans.
Ama <laughs> çok korktum. Çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç. Ayna gibi bir şey vardı içinde. Hayır, evet.
Burayı gezdim şimdi oldu.
Öbür tarafa gidelim.
Kapıyı mı kapatmışlar?
Aa, bu tarafa geçeceğiz gel. Para verdik buraya, her yeri gezeceğiz. Oh, yukarısı çok güzel. Yukarısı güzelmiş. Cami minaresine çıkar gibi kanka merdiven. Caminin içinde şeyle aynı merdiven var.
Bugün cuma.
Salak ya. <laughs> İmamla birlikte sarılırsınız. <laughs>
Git İmam istersen.
Dur sıfır beşte çekeyim bizi ya. Hayır. <laughs>
Aa, kandel galiba.
Bu da cami. Kubbesine çıkarken.
Macarlar ne yapıyor tam olarak?
Kanka millet işte.
Macar prens.
Aslında Macarlar Türk.
Türkler diyor.
Avrupa Hun Devleti'nin devamı. Ama kendilerini Türk olarak anlam şey yapmıyorlar.
Hocam. Önemli.
Biz Macarız, farklıyız diyorlar.
Bir ikidir. Üç değil.
Ama Türkler yani. Bir nevi. Böyle de. Aa bakın bunlar para mıymış? Macar paraları. Otur kanka. Götün toz olmaz.
Kanka şuranın manzarasına gel.
<gasps>
Bir çapı dökecek.
Çekme bizi emme. Bizi beğenmezler. Kanka odaklanmıyor dışarıya.
Kanka şöyle fotoğrafımızı çeksene. Şöyle oturup manzaraya bakarken.
Mal gözün yüzük gözülmez ki. Bilmiyorum. Güzel ayrılmak gerek. Burada böyle bir şey var. Burada böyle bir video var. Macarca konuşuyorlar. <laughs> Kırıldı mı? Ay, çok korktum kırıldı diye.
Ne ne düştü?
Oo bu ne? Çok kötü kokuyor burası ya.
Esra telefonunu alan olacak.
Donmaz. Çok kötü kokuyor burası. Ama manzara çok güzel. Tabii elim çıkmazsa. Neyse işte. Kusacağım herhalde. Hep Macar şeyler var.
Ama Esra kokuttu hep buraları ya.
Hep Macarca şeyler var. Hiçbir şey anlamıyorum. <laughs> Ne yapıyorsun? Ay ben de çok yoruldum. Gel oturalım biraz.
Ne yapıyorsun ya?
Ha?
İmam hutbe veriyor gelin.
<laughs> İmama bakın imama. Kanka çok yoruldum. Ayaklarım çok ağrıdı.
Açsın neden geliyor?
Açıklama yok. Kendine iyi bak.
Hadi gelin.
Yukarı mı çıkacağız? Çekmek çok zormuş bu arada. Oha. Adamlara bakın. Oha. İnsanlar mı var?
Ben kendime çok özelim.
Çok kötü ben arkadan çekelim özür.
Manzara bu. Çok kötü kokuyor ya. Pas kokuyor pas. Kanka şu bayrak çok güzel. Bilmiyorum çok. Salon çok iyi. Bizim oda da önceden böyle kokuyordu. Haç maç var. Ben okumam. Bunlar beni bozar.
Bugün cuma.
Cam Tekirdağ'daki cam bardağıymış bu.
Bakayım.
Çok susadım ben ya.
Tamam yeter. Ama burası en güzel yermiş bu arada. Buraya geldiğimizde.
Şuraları da
Melisa. <laughs> Bu salon çok iyiymiş ama. Otur bakayım Melisa.
Şarj
Şarjım.
İki tane enayi oturmuş buraya. Bakın bakın. İki tane enayi buraya oturmuş. Çok güzel çektim ben. Burada her camda bir şey yazıyor bu arada. Camların altında isim yazıyor. Ama her seferinde farklı. Dur bir dakika, büyütebileceğim mi acaba? Böyle isimler yazıyor her camda. Ve bunlara oturacağım ben biraz daha. Böyle bir salon. Burada da şey var. Çok yoruldum. Çekme bizi, bizi beğenmezler. Bu vlogu ben çok beğendim bu arada. En güzel vlog şu ana kadar bu bence. Çünkü video çekiyoruz.
Bir de iki güzeldi.
İlki mi?
Çarşamba günü çektim.
Hangisi?
Hangi bölgede falan.
Ha evet. O çok güzeldi. <laughs> Bu da TikTok çekiyor ya. Gene başladı, gene başladı. Böyle. Gerçekten. Şimdi aşağı sahile, ya polis evine gidelim, yemek yiyelim orada.
Tamam. Nerede peki?
Aşağıda. Sağdan aşağı ineceğiz. Evet. Müzeyi de gezdik. Düşünebilirsiniz.
Ben konuşayım ya. Arkadaşlar.
Kanka. Beni bu yaprakla çeksene.
Ben bir ceviz ağacı.
<laughs>
<laughs> Patladı.
Kanka beni bu yaprakla çek. Böyle.
Aptal mı kız ya?
Böyle fotoğrafını yapacağım.
Of, evet.
Üçüncü profil fotoğrafımı yapacağım.
<laughs> Didem diye bir tane şarkıcı var diye suratın yarısını saklıyordu.
Evet, ona özendim.
Efsa çok mal. Arkadaşlar.
Yaprağıma bakın, yaprağıma bakın.
Yaprak dalından <laughs> koptu sonbahar.
<laughs> Sonbahar. Kanka o şarkıyı da paylaşacağım o fotoğrafımı.
Sadece ben neymiş? <laughs> Buradan mı ineceğiz aşağı?
Hayır, buradan aşağı gideceğim düz.
Aynen kanka şuradan. Zıpla buradan. Aynen. O kadar salakçı bir istekti ki bu Efsa'nın isteği. Patladık yani. Adam da patladı. Öyle.
Adama rezil oldum ya, adam varmış. Benim sosyal anksiyetem evet, sosyal anksiyetem sıfır.
Kötü bakmadı, böyle iyi bak. Evet. <laughs> Evet o belli.
Kimseden şey, utanmam.
Kanka al şunu ya.
Ağzına sıçayım ya.
Kapatla da keyif.
<laughs> Şey, manzarayı çekeyim.
Şimdi buradan Kapaklı'ya yürüyeceğiz arkadaşlar.
<laughs> Fal baktırmaya Kapaklı'ya gidiyoruz. Burası böyle.
Bak çek beni.
Nazlı biraz da sen konuşmak ister misin?
Yaprak dalından koptu sonbahar.
He? Vlog'da.
Kanka benim yürüyüşümü çeksene.
Yaman kendi isteğine bak. Seksi bir koyacağım buraya. Polis evine yemek yemeye gidiyoruz.
Twerk. Hadi ki Kerimcan Durmaz Samet gibi twerk atarmış.
<laughs> Hadi hadi siz yapın, ben çekeyim sizi. <laughs>
Kanka seni beş altı yapıyorum.
Salak.
Çok gülerim ya.
<laughs> Hadi. Götünü çekeyim mi? Kanka bunları paylaşacağım bak.
Sen gözümü atmasın herhalde.
Emoji koyacağım.
Hayır kanka.
Şeftali emojisi koyacağım.
Buraları kes ne yapsın Efsa?
Yo, kesmeyeceğim.
Vallahi keserim.
İleride düz gideceksin, evet. Eminim. Çok eminim.
Tamam ya.
Buyur kardeşim.
Ben bir Kürdüm.
Tamam, şimdi arkadaşımızı yaka paça salondan atalım lütfen. Allah razı olsun. Ben de seni alkışlıyorum.
Bok kafalı Melisa. Ben Nazlı'ya takılacağım ya. <laughs> Nazlı ne haber?
Bak erkek gibi lan. Yürü git erkek gibi lan. Yürü git erkek gibi.
Nazlı. İmdat. Yok. Besilli embesilimiz var.
Besilli embesil. Bak Atatürk.
Aa, burası çok güzel.
Paşam. Atam atam sen kalkma.
Sen kalk ben yatam. Bakın Atatürk Tekirdağ'da.
Bak Salih Bozok. İkinci sıradaki Rıfkı Atay. Üçüncü sıradaki Şükrü Kaya. Dört Başyaver Nasuhi.
Nazlı bizim de okuma yazmamız var. Atam atam sen kalk ben yatam.
Şu öndeki başyapıt ise.
<laughs> on beşinci Deniz Melisa.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. La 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 la.
Bu başyapıtsa beşinci Nazlı Zeynep.
Bir birazdan bu baş... Rakoçi'nin ikinci karısı.
<laughs>
Birazdan bu başyapıtlar. Benim canıma.
Anime is an important part of our culture. Oh, look at him tremble. He's gonna burst a blood vessel because I dissed his wife.
Şey vlog bu oğlum.
Evet kanka ya. Aslında biz her zaman böyle eğleniyoruz.
Ojelerimi çeker misin? Kanka ne güzel duruyor.
Çok keskin. Şeyi atacağım.
Ve bana yakından.
YouTube'a atacağım. Artık kim izliyorsa şu an bizi tanıyan tanımayan. İzleneceğini çok sanmıyorum zaten. iki üç izleme olur, o da biz oluruz zaten. Ama ol, öyle anı kalsın diye atacağım YouTube'a. Sence izlenir mi?
Hayır, TikTok atman lazım. Usta kim izleyecek bizi?
Ya TikTok'a da atacağım, YouTube'a da atacağım. TikTok'a on dakikalık vlog mu atayım?
Hayır, TikTok'a atarsın, yazarsın.
<laughs> Yapacağım zaten. Ee, şimdi polis evini kapalıydı. Polis evine giremedik. Sahile geldik.
Açım.
Ben de çok açım.
Açlıktan tansiyonlarım düştü.
Hemen bir şeyler yemek istiyoruz. Melisa da çok acıktı.
Sabahki kahvaltımız zaten berbattı. Piş.
Ay evet ya.
Bir tane pişirdik ya. Bir tane pişten kim doyar?
Aa, bende form bisküvi var. İster misiniz bayılmamak için?
Yok kanka ya. Ya bırak şimdi yiyeceğiz.
Öyle şimdi gidiyoruz. Şeye, kafeye, <laughs> kafeye gideceğiz.
Eminim.
Orada yemek yiyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi sahile geldik. Parktayız. Çocuklar falan filan var. Açıkçası çok yorulduk. Yani ben çok yoruldum.
Evet.
Aa, ışık ne güzel geliyor buradan kız. Neyse. <laughs>
Yan tut yan.
Neyse işte yoruldum ya. Açım kanka. Konuşacak halim kalmadı. Tut.
Hepsi ya bu kadar mı isteksizsiniz ya?
Sana şu. Açım aç aç.
Tamam ben de açayım.
Yorulduk ya. Kapat şunu.
Aynı şeyleri yaptık ya.
Kapat.
Kapat. Neyse şimdi oturunca bir daha açarım. Şimdi yemeğimizi yedik. Burada Nazlı var. Burada Melisa var. Melisa bak. Yemeğimizi yedik, tatlı da yedik.
Çekmeyin bizi beğenmezler.
Şimdi oturuyoruz. Çok güzel. Birazcık oturacağız, sonra bizim oralarda takılacağız değil mi?
Evet, duralım şimdi. İşte durmuyormuşuz. Sonra fark ettim.
Oo, su sıçrayacak.
Ay ne kadar güzel çıktı.
Ay evet kanka, fotoğraf çekelim ya. Şu an anlık bir kararla Luna Park'a geldik.
Evet, çok eğlenceli.
Gondola bindik. Gondola bindik, şimdi buna bineceğiz. Sonra da şu arkadaki üç yüz altmışa bineceğiz. Sarı olana. Bunlar çok korkuyor. Ben ilk defa korkmuyorum. Crazy Dance'da binmeden önceki halimiz.
Evet.
Bir de bindikten sonra göreceğiz. Evet. Gondol'dan, ay Gondol üç yüz altmıştan sonraki halimiz. Kanka çok kötü değil bu arada.
Tipe bak amına çaktımın. So eine will mich im Internet fertig machen.
Bana bir tık sövdü Nazlı. Çok zordu.
Buna da binelim mi? Neyse binmeyelim.
Kanka para kalmadı.
Takma kafana, takma kafana.
Saçım başım dağıldı. Şu an yurda döndük.
Şu anda kutuplardayım.
<laughs> O kadar yorgunuz ki.
Tak tak. Tak beni çekmeyi istemiyorum.
Kendimizi nasıl attık bilmiyoruz. Ee, Nazlı değirmen altına gitti buradan. Daha bir de hala o dışarıda. Biz Melisa'yla kendimizi yatağa attık.
<laughs> Ben en son kusacaktım. Annemi arayacağım.
<laughs> Ayaklarımı hissetmiyorum.
Sen videoyu kapat.